Uludağ'da kar mağarasında mantı.
Oh my god.
Mantı. Sabah saat dört buçukta. <laughs> Bunu gördükten sonra açmak için uyandık.
Dışarısı, bu arada dışarısı eksi yirmi üç falan, onu söyleyeyim. Bayağı da götürmüş.
Abi iyi ki uyanmışız ya.
Vallahi kalacakmışız.
Yeni bir YouTube videosundan herkese selamlar. Ben Bekir. Bugün kar mağarasında konaklayacağız. Harika bir macera bu videoda sizi bekliyor olacak. İzlemeye devam edin. Kar çukuruna bizimle gelen başka bir ekip daha var. Onlar da dağcı. Onlar muhtemelen çadırda kalacak. Ama biz kar mağarası yapacağız. Ve kar mağarasında konaklayacağız. Şu an kar çukuruna doğru ilerliyoruz. Kar çukuruna doğru yolculuk devam ediyor. Manzara muhteşem görünüyor. Cihat abi de Turkaya, Serdar abi de Hedik olduğu için bu batan karda çok hızlı ilerliyorlar. Kar çukuruna ulaştık sayılır. Güneş batmak üzere. Burası az güneş alıyor. O yüzden biraz daha soğuk olacak. Ama sorun yok. Serdar abi kar mağarası yapacağımız yeri çığ sondasıyla ölçtü. Burada güzel bir derinlik var. Şimdi buraya kazmaya başladık.
Önce bunları bir çiziyoruz. Bunların direncini kırıyoruz. Sonra küreğimizle blok halde çıkarıyoruz. Altta kalan kar katmanı inanılmaz sertleşmiş. Gel. Biraz.
Orada işte Benim geçen kızdığım oydu. Yani
Cihat abi.
Kimse kimse of yavrum benim peynir kavurma beni bak. Abi gitti işte şeye, tanıtımı. Dedim ben olsam vazgeçtim. Benim buradan da ben
Harika bir gün batımı oluyor. Güneşin kızıllığı buraya dağ yamacına vurdu. Kar mağarasını açmaya devam ediyoruz. Şu manzara ama çok güzel gerçekten. Her şey yolunda. Kar mağarası bittikten sonra içeride bir yemek yiyeceğiz. Akşam yemeğini. Malzemeler hala burada. Kar mağarası yapımı devam ediyor. Güneş battı. Manzara şu an böyle gözüküyor.
He?
Şurası çok alçak mesela.
Neresi abi?
Sen başını yerde değil bak. Mesela buraları yüksek.
Çünkü zemin diğer şeydi. Çünkü
Kalsın oraları ya.
yok oynamayacağım. Şu sen şu köşeyi bir aldırıver. Şu süngeri aldır tamam. Ah. Peki bu var. Tamam.
Benim kazma.
Yukarı, yukarı bakma.
Benim çanta. Şu kapı için bir şey lazım mı?
Şurayı, şurayı kapatacağız.
Abi şu kısmı açayım mı?
Nereye? Bunun üstüne de getir bir tane. Bir dakika Cihat, geliyorum abi.
Bir şey diyeyim mi? Bunu koyalım bence oraya.
Koy. Bunu koy. İkisinin üstüne. O tarafa doğru uzan. Yaydır biraz.
Hmm.
Aa, şöyle.
Bilmiyorum abi.
Bunda da var.
Biz direkt böyle mat da atmıyorduk askerde. O border rover'e eğitim verdim ya abi. Bir vak vardı.
Aha.
Bir van için uyku tulumu. Direkt.
Sırtını bir yere yasla.
Ha?
Dön, dön sırtını bir yasla yere.
Ne oldu ki?
Gel, yat. Yat, bir dinlendir kendini.
Ah.
Heh. Yat, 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 yat. Bekir'in bacağı var orada, yat.
Ah. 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 Ah.
Heh.
<laughs> Güzel oldu ya.
Menüde ne var?
Söylemem. Biliyorsun hiçbir zaman söylemiyorum.
Aç bakayım. Oh!
<laughs> Uludağ'da kar mağarasında mantı.
<laughs> Mantı. Oh my god.
Mantı.
Ya.
Oh my god.
Tut tut tut.
Cihat abi şu mantı koyduktan sonra şuradan yoğurtlu sosu da verebilirim.
Tabii bir sosu.
Ama ama lütfen tereyağı da olsun.
Sos, acı sosumuz da var ketçaplı.
Ay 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 canımsın ya.
Evet sen al abi, ben tutayım.
Ay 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 ay.
Şuraya bak ya. Şu buhara bak.
Bak tamam yeter yeter.
Şu bohem bayat diyeceğiz ama bu, bu hiç bohem bayat değil arkadaşlar. Yani bu kamerada gördükleriniz bunların hepsi bir fragman.
<laughs> Fragman.
Bunlar rezilliğin son noktasındaki keyif sadece. <laughs>
Tamam abi yeter yeter.
Ama önümü önüne neşelerimiz her zaman yerinde.
Ba evet.
Evet.
Bak şuraya bak. Bak bacağı açtık, oradan aşağı kar
Mantıya bak. <laughs>
Çağır, çağırın Yusuf'u.
yağıyor.
Yusuf.
<laughs>
Yusuf. Cihat Usta'nın e, şeyinden, mutfağından.
Mutfağında. Evet şu an gece sabah sabah karşı dört buçuk. Şöyle bir e, sıcak su içelim diye bir uyandım. Ondan sonra neden tulumun üzerine su geliyor diye düşünürken bir baktık. Kapımızın oradan inanılmaz bir şekilde gördüğünüz gibi kar üfürmüş ve e, resmen girdiğimiz yeri no komple kapatmış.
Hmm.
Ve biz giyinene kadar bu arada hani iyi bir delik vardı yine. Giyinene kadar da kalan boşluk da kapandı. İşte dikkat etmek lazım böyle kalırken.
Hmm.
Yani burası biraz üfürtünün olduğu bir yer. Kar çok üfürüyor. Abi iyi misin?
İşte sabah saat dört buçukta <laughs> bunu gördükten sonra açmak için uyandık.
Bu arada dışarısı, bu arada dışarısı eksi yirmi üç falan, onu söyleyeyim. Gerçekten çıkınca insana titretiyor yani. Böyle şey gibi oluyorsun. Azer bülbül gibi titriyorsun dışarıda.
<laughs>
<laughs> Hop!
Duymuyor ki.
Serdar abi!
Geliyor.
Ve
Serdar abi!
heyecan.
Durum nasıl?
Vallahi kalacakmışız.
Harbi mi?
Değil mi? İnanılmaz şekilde kapatmış. Bayağı da götürmüş.
Abi iyi ki uyanmışız ya. Vallahi var ya.
Tabii canım.
Ah. Ah. Oh.
Dur abi, göremiyorum seni, bir saniye.
Hoppa, harikasın.
Neredesin? Kar kütlesi de kalmadı.
Kaldı kaldı var ya. Taraftan var. Al abi şimdi peki.
Evet abi.
Al.
Kar mağarasının ağzını açtıktan sonra içeriye girdik. Sıcak su kaynattık. Şimdi bir şeyler içeceğiz. Zaten bir saat, bir buçuk saat sonra da güneş doğacak gibi duruyor.
Hari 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 ha.
Saat şu an beş elli beş.
Altı. Bir saat sonra güneş doğacak.
Hari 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 ha.
Kaç gösteriyor bakayım orada?
Sabah kalktık, bir kahvaltı yaptık. Hava güneşli ama epey bir rüzgar var. Gece o mağaranın önüne kar yığılmasından sonra etrafa bir set kar duvarı daha çekmiştik. O bayağı yardımcı olmuş. Kapı sabah kalktığımızda gayet açıktı. Ama epey şiddetli rüzgar var. Akşama doğru buradan ayrılmayı düşünüyoruz. Cihat abiyle Serdar abi yukarıya doğru bir tırmanış yaptı. Geldiler şimdi. Mağaranın içini toparlıyoruz. Tulumumu toparlıyorum ben de. Bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra dönüşe geçiyoruz. Toparlandık. Dönüşe geçiyoruz.
Evet, dönüşe geçtik. Cihat abi önden gidiyor. Aa, güneş de var Serdar abi.
Çok güzel değil mi?
Vallahi süper.